Bitcoin madeninden herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizden GamePass Network projesinden bahsedeceğim. Proje oyun parası olmaya aday bir proje. Şöyle hızlıca bakalım. Popüler oyunlarımızı oynamamız için KPO algoritmasını kullanan POW tabanlı bir kripto para birimi olduklarını, yani GPN kısaltmasıyla GPN paralarıyla ödüllendirilen bir oyun ve kripto platformu olan GamePass Network'üz diye kendilerini tanımlamışlar. Platformumuzda ayrıca özel bir yarıya indirme algoritması, yani halving algoritması olduğunu söylemişler. Bunun detaylarına da biraz sonra bakacağız. Gelecekte oyun varlıkları ile ilgili bir pazar yeri yapmayı planlıyorlar. Hani pazar yerindeki oyun itemleri vesaire GPN ile alınıp satılabilecek. Oyuncular oyun oynadığında GPN kazanabilecek. Bir yandan sistemin güvenliğini sağlayan madenciler açık ve şeffaf bir şekilde kayıtları tutarak yine GPN kazanabilecek. Amacımız oyun ve kriptonun tadını çıkarabileceğiniz bir oyuncu ekosistemi oluşturmaktır demiş. Şöyle yol haritalarını paylaşmışlar. Tikli olanlar, gerçekleşenler. Blockchain kaşifini yayınlamışlar. Ağ cüzdanı vesaire, havuzlar kurulmuş, borsalarda listelenmiş. Popüler oyunlarla entegrasyon ki iki tane popüler oyun var şu an entegre oldukları. Ve oyuncuları oyun oynadıkları için ödüllendirmeye başlayın demiş. İkinci aşama ise gelişim kısmı. GamePass ağını ve pazarını geliştirmeye, ağ API ve SDK'sını oluşturmaya hazırlanıyorlar. Daha fazla oyunla entegrasyon, ağ güvenliği ve performansını artırmak, topluluğun genişletilmesi ve pazarlama faaliyetleri ikinci aşama kısmında. Üçüncü kısımsa büyüme diye tanımlanmış. Kullanıcı tabanını genişletmek ve GamePass ağını tanıtmak demiş. Piyasadaki oyun varlıkları ve ögelerinin sayısını ve çeşitliliğini artırmak. Hani daha fazla oyunla işbirliği yapmak istiyorlar. Oyun geliştiricileri ve yayıncıları ile ortaklık ve işbirliğinin geliştirilmesi ki burası önemli. Eğer yayıncılar ve oyun geliştiricileri ile ilgili bir işbirliği olursa, hani yayıncılar da bu durumdan fayda sağlayabilirse çok hızlı bir marketing sayesinde fiyatı ciddi artabileceğini düşünüyorum. Burası önemli. Oyun geliştirici ve yayıncılar. Burada reklam kısmını yayıncılar yapabilir. Oyun endüstrisinde GamePass ağının farkındalığını ve tanınırlığını artırmaya çalışıyorlar.
Yenilikçi ve yaratıcılık vesaire demiş. Dördüncü aşama ise ihtiyaç ve gereksinimi karşılamak için ağın ve madeni paranın geliştirilmesi, oyunlardaki en son trendleri ve geliştirmeleri yansıtacak varlıkların, ögelerin geliştirilmesi, oyun kullanıcı deneyimini ve memnuniyetini artırmak için pazarların geliştirilmesi, diğer platformlarla gelişmiş uyumluluk için API ve SDK geliştirme. Aynı şeyleri tekrar buraya da yazmışlar. Diyor biz oyunlarla ilgili her şeyi kendi bünyemize katıp bir ekosistem oluşturmak istiyoruz. Diyor ki şimdi hangi oyunların bu ekosistem içerisinde yol aldığını görünce siz de bana hak vereceksiniz. Şimdi POW madenciliği biliyorsunuz KPOW algoritmasında ASIC dirençli bir algoritmada madencilik yapılıyor, destekleniyor. İlk blok ödülü 2000 GPN jetonuymuş. Yani 2000 adet blok başına ödül varmış. Zinciri güvende tutmak için bunun %51'ini madenciler alıyor. Özel halving algoritması sayesinde blok ödülü her ay %1 oranında azalır demiş. Yani %1 dediğimiz olay ne oluyor? 2000'in %1'i 20. Gelecek ay 1980'in %1'i azalacak. Bu şekilde yani bileşik faiz gibi eklene eklene blok ödülleri azalacak ve token, coin'in arzını azaltmış olacaklar. Madencilik havuzlarından bahsetmiş. Buradan görebilirsiniz demiş. Hatta şöyle hızlıca bakalım. RPLand'da var. Mining for People'da, Xpool'da görünüyor. En fazla madenciliği şu an RPLand'da yapılıyor. Hatta hash rate'in %81'i buradaki, bu biraz sıkıntılı bir durum. Yani Mining People'ı burada desteklemek lazım. %51 durumunu engellemek için. Hangi oyunlarda bunu kullanabiliyorsunuz kısmına geldiğinde oyun oynayarak ödül almak çok eğlenceli ve kolaydır diyor. Dota 2 ve PUBG gibi popüler oyunlar oynamanız yeterli demiş. Steam PUBG'ye entegre olmuş. Dota 2 gibi oyunlarda oyun istatistiklerinize ve performansınıza göre GPN, GPN paraları kazanabilirsiniz demiş. Ayrıca geleceğin pazarında oyun varlıklarını GPN ile satın alabilir veya satabilirsiniz demiş. Game Pass topluluğuna katılın ve bugün oynamaya başlayın demiş. Burası şu an çalışmıyor, hata veriyor. Entegre oyunları şu şekilde gösteriyor. MOBA çok oyunculu strateji oyunu. Oynaması ücretsiz. Steam'den temin edilebiliyor. Dota oynayan arkadaşlara buradan duyurulur. PUBG, Steam PUBG bilenler var. Bilmeyenler için de PUBG Mobile'ın aslında esasen bilgisayarlar için olan oyunu Steam PUBG.
Strateji, Battle Royale, hayatta kalma bir oyunu. Yine çok oyunculu bir şekilde oynanabiliyor. Siz de yine Steam PUBG oynayarak GPN kazanmaya başlayabilirsiniz. GPN cüzdanı Windows için, Linux ve web cüzdanı olarak 3 farklı cüzdanı var. Şöyle web cüzdanına girmeye çalışalım. Yani open source bir cüzdanmış. Buradan new diyerek yeni cüzdan oluşturmaya çalışalım. Önce kayıt olmamızı istiyor. Sonra adres vesaire buradan doğrulamayı yapabiliyorsunuz. Elinizde private yani gizli anahtar cümleler vesaire varsa ya da doğrulama kelimeleri buradan yazarak cüzdanınıza erişebiliyorsunuz. Zaten üye olduktan sonra yine anahtar kelimeleri ve gizli kelimeleri size verecek. Onları kaybetmeyeceksiniz hiçbir şekilde. Burası da bu şekilde. Evet, burası bitmiş. Şöyle Rich liste bakalım. Top yüzde kimin elinde ne kadar ne var ona bakalım. Şimdi SGX borsası borsa cüzdanında şu anki dolaşımdaki coinlerin %36'sı var. Hani bu tek bir kişinin elinde olmadığı için, bir kişinin olmadığı için şu an bir satış baskısı oluşturmuyor. Burada bir sıkıntı yok. MEXC listelenmesi için fon topluyorlarmış. Arzın büyük bir kısmı da 2.78'lik kısmı, dolaşımdaki kısmı da bu cüzdan adresindeymiş. Diğerleri zaten hani olması gerektiği kadar düşük miktarlarda, hani bir satış baskısı oluşturacak durumda değiller. Bunu da geçelim. <clears throat> Şöyle white paper'a hızlıca bir göz atalım. Şöyle sizin yerinize ben okumuştum. Hani söylemem gereken kısımlar: toplam arzı 8.75 milyar adet arzı var. Jeton dediğine bakmayın. Kendisi bir ağ olduğu için coin aslında. 8.75 milyar adet coin var. Bunu madencilere %51, Game Pass Network'te oyun oynayanlara %41, Game Pass ağını sürdüren ve iyileştiren geliştiricilere %8 gibi bir ayrım yapılmış. Blok ödülü her ay %1 oranında azaltılıyor. Onun dışında burada Dota 2'den bahsetmiş. Sonrasında PUBG ile de bir partnerlikleri oluşmuş. Burada Bitcoin gibi UTXO tabanlı Raven varlık protokolü ve Kaupo madencilik algoritmasından yararlanan bir blockchain projesi. Yol haritasını buraya da yazmışlar. Ekip anonimmiş. Ekip üyelerinin tamamı alanlarında uzmandır diyor. Ekip üyeleri birbiriyle şifreli kanallar üzerinden iletişim kurar ve takma adlar kullanır. Ekip üyeleri kimliklerini ve konumlarını kimseye açıklamaz. Güzel.
Riskler. Bunları okumanız gerekiyor. Kendi riskinizi kendiniz yöneteceksiniz. White paper'da da bir sıkıntı yok. Şöyle Twitter adresine hızlıca bakalım. 1473 takipçisi var şu an. Buradan paylaşımlarını yapıyorlar. MEXC için toplanan fonlar Pool.io'da şu an 61.000 dolarlık bir para toplanmış. 122 bin dolarlık USDT'ye ihtiyaçları varmış. Şeyi toplamışlar. Fonu toplamışlar ama henüz daha listelenmedi sanırsam. Bu arada Twitter adreslerini çok aktif kullanmıyorlar. Yani en son 10 Şubat'ta bir paylaşım yapılmış. Ejderha yılını kutlamışlar. Başka bir şey şu an için yok. Discord aralarında var mıyım? Discord adreslerine de hızlıca bakalım. Discord'da aktif olarak kullanıyor olabilirler. Evet, varım. Yani Discord'da duyurularını paylaşmışlar. Bugün bir duyuru paylaşmışlar. Hemen şöyle bir çevirelim bakalım. GPN fonunun %100'e ulaşmasını bekliyoruz. USDT fonumuz %100'e ulaşmış diyor. Yani birazcık GPN lazım diyor. Çevrim içi olarak 2363 kişi şu an çevrim içi durumda. Güzel. GPN'in de %86'lık kısmı dolmuş. Çok az bir miktar kalmış. Bu şey haberi geldiği zaman, MEXC haberi geldiği zaman bu fiyata yansıyacak. Şu an SGX'ten alım yapılabiliyor. Zaten hacmin büyük bir kısmı SGX'te dönüyor şu an. Ben de oradan almıştım. SGX'e üye değilseniz açıklama kısmında referanslı linkten üye olabilirsiniz. Onun dışında şöyle fiyata bakalım. Şöyle maksimum fiyata bakalım. Yani tüm zamanların en yüksek fiyatı çıkış fiyatıymış. Çift 0.36 seviyelerinden keskin bir düşüşle önüne bir sıfır almış. 84'lere kadar düşmüş. Şu an yeniden bir toparlanıp hani çanak yapıp yoluna devam etmeye çalışıyor. Çanağın kulpunu yapmaya çalışıyor. Yani güzel seviyelerde şu an. Yani keşke şu seviyelerden değerlendirebilseydim ama ben biraz geç tanışmış oldum. Şöyle 19'lu seviyelerden ancak arkadaşın önerisiyle alım yapabildim. Projeyi inceledikten sonra zaten hoşuma gitti ve geleceğinin olduğunu düşündüğüm bir proje. Şu an maksimum arzı bu şekilde. Toplam arz 600 milyon adeti ancak dolaşıma girmiş. Bu daha projenin yolunun olduğunu gösteriyor.
Yani alımlarınızı yaparken gıdım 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 gıdım, yani böyle sürekliliği sağlayacak şekilde alımlar yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani ben şahsen öyle yapıyorum. Elimde az bir miktarda var. Belki madenciliğini yaparak biriktiririm. Belki piyasadan alırım. Ama sepetimde bu projede mevcut. Evet, söyleyecek fazla bir şey kalmadı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.
Premiumbeat.com.